Ülke genelinde olduğu gibi biz Dersim topraklarına sahip çıkmak için hep beraber, hep birlikte bu vahşi, bu canavar maden şirketlerine karşı duracak mıyız? Güçlü bir alkış. yüz ellinin üzerinde buradaki hemen hemen bütün arkadaşlar bilir. Şu dağlarımızı bildiğiniz şu kadim toprakları maden şirketlerine ruhsatlandırdılar. Hepiniz biliyorsunuz İliç'te hepsi sıraya dizildiler egemenler. Dediler ki biz duruma müdahale ettik. Durum çok iyidir. Olay kontrolümüz altında. Kimler söyledi? Kimler söyledi? Bu egemenler var ya, yönetenler, onlar söyledi utanmazca. Evet, o ruhsatı veren onlar, altına imzayı atan onlar ve maden işletmeciliğine, siyanürlü maden ayrıştırmasına izin veren yine onlar. Ama ne yazık ki gelip de timsah gözyaşları döken yine onlar. Evet, onlar İliç'te, madende, toprak altında kalanların katilidir. Onlar katildir.